아니, there you go.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bir şelale düşüşünü önce gerçeğini gördünüz. Ee, borsada şelale düşüşleri nasıl oluyor? Bunlara yakalanmamak mümkün mü? Bunlarla ilgili bir video olacak. Ee, öncelikle şelale düşüşü nedir? Onu söylemek istiyorum. Şelale düşüşü bir grafiğin ani olarak yönünü aşağı doğru döndürmesi demek. Çok hızlı aşağı doğru düşmesi demektir. Şelale düşüşleri ne zaman olur? Şelale düşüşlerinde üç farklı durum oluşuyor. Birincisi, beklenmeyen kötü bir haber geldiğinde. Kötü habere bir örnek, örneğin yirmi dört Kasım iki bin on beş tarihinde Rus savaş uçağının düşürülmesi olayı ile Türkiye ile Rusya ilişkileri bozuluyor. Bu durumda işte en çok etkilenen hisse T A V Havalimanları oluyor. Çünkü Rus turistler Türkiye'ye gelemiyordu. İlk anda yüzde yirmiye yakın bir düşüş oluyor. Hisse birkaç ayda yüzde elliden fazla düşüyor. Böyle inişli çıkışlı ortamlarda paniğe kapılmak çok kolay. Olmadık yerde alım ya da satış yapabiliyorsunuz. Hissenize güveniyorsanız ve bu durumun geçici olduğunu düşünüyorsanız daha ucuza alarak hissenizi arttırabilirsiniz. Maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. Karınızı da gelecekte arttırabilirsiniz. Beklenmeyen düşüşe ikinci bir örnekte on beş Temmuz olayı. Ee, bu beklenmeyen olaydan sonra çok hızlı bir şekilde şelale düşüş şeklinde borsa düşüş gerçekleştiriyor. Ve belirsizlikle beraber bu düşüş daha sonra birkaç ay daha sürüyor. Ancak sonra işler tekrar yoluna girdikten sonra borsa tekrar eski zirvelerin üzerine çıkarak yoluna devam ediyor. İkincisi, beklenen iyi bir haber gerçekleştiğinde. Örneğin işte on yedi Mayıs iki bin on üç Moody's Türkiye'nin kredi notunu yatırım yapılabilir seviyeye çıkardı. Bu gelişmeyle işte sermaye akışının artması beklenirken borsamıza satışlar gelmeye başladı. Dolar bazlı grafiğe bakarsanız bir daha o zirveyi göremedik. Hala bugün de görmüş değiliz. beş dolar seviyesini bir daha görmedik. Ee, şimdi size bir soru. iki bin on altı yılında Süper Lig'de hangi takım şampiyon oldu? Evet, doğru bildiniz. Beşiktaş. Peki Beşiktaş şampiyon olunca hisse ne oldu? Çok mu yükseldi bakalım? Hayır. Beklenen haber gerçekleşti ve hisse şelale düşüşü yaptı. Üçüncüsü, bir habere bağlı olmadan düşüş. Bunun zamanı yok. En tehlikelisi bu. Bazı hisseler hiçbir olumlu haberi olmadan yükselmeye başlar ve bir sürü yatırımcı böyle hisselerin peşine takılır. Birkaç kere girer, çıkar, para kazanır ama en sonunda öyle bir yakalanır ki aldıklarının kat kat fazlasını, hatta sermayesini bırakabilir. O zararı yıllarca çıkaramaz, belki bir daha da hiç çıkaramaz. Şelale düşüşünden sonra Şu alt tarafta gördüğümüz uzun yer şelalenin havuzu gibi. Yıllarca bu havuzda yüzmek zorunda kalırsınız. Zararınızı yıllarca çıkaramazsınız. Bu durumlarda ne yapabiliriz? En önemli şey böyle desteksiz yükselen hisselerin peşine takılıp gitmemek. Ama maalesef insan sabırsızdır. İnsan hemen olsun ister. Ee, borsa gerçek yatırım yeridir. Borsa kumar yeri değildir. Borsada kazananlar gerçek anlamda yatırımcı olanlardır. Kısacası kar eden şirkete, daha doğrusu istikrarlı kar eden şirkete yatırım yapmak çok önemlidir. Ee, unutmayın, borsada beklentiler satın alınır, gerçekleşenler satılır. Paranız sağlığınızı bozmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.